Ay benim ayakta duracak halim yok. Ben odama başlıyorum.
Geldiniz.
Vallahi benim de çok ödevim var. Kızlar yukarı.
Hadi odanıza, hadi çıkın çıkın çıkın.
Hadi bakalım. Geç hayatım. Kızlar çok yayılmayın bak. Yemek hazır olacak birazdan.
Annen nerede?
Şile'ye gitti hayatım iki günlüğüne. Teyzemin torunu sünnet oluyormuş.
Ne diyorsun sen ya? Çok büyük bir haber bu ya. Allah çalsın davullar, iki gün bayram edeceğim o zaman evde. <laughs>
E, ama Aslan e, şey...
Ana şey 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 iki gün bayram edeceğiz. Yalnız başımayız o zaman Mehveş. Bak dördüncüye adım atmam lazım benim.
Hayatım diyorum ki...
Yavrum anlıyorum da sen de beni anla. Yani annenin artık yani sıkı yönetim baskısından ben bunalıma girdim diyorum. Gözünü seveyim sus ya. Çocuklar da duymasın. Uyuyun lan! Uyuyun!
Hayatım biliyorum çok heyecanlandın ama...
Yavrum kim lan bu saatte?
Dinlemedin ki sen beni. Hallo, guten Tag.
Borussia Dortmund, Mesut Özil.
Merhaba, hoş geldiniz. Aslan bak, Almanya'dan gelen misafirlerimiz bu. Sürpriz.
Almanya'dan gelen misafirim sürpriz bu mu? Şifre mi lan bu? Kim bu da var o?
Annemin yeğenleri.
Ananın yeğenleri mi?
İyi akşamlar. Ben Neriman. Bu da kocam Hamdi. Siz de aslan olmalısınız.
Ha, evet evet.
Aa, lütfen ayakta durmayın. Oturun, oturun. Hoş geldiniz tekrar.
Sehpadaki vazo da ne güzelmiş değil mi Hamdi?
Hangisi kırılan vazoyu mu diyorsun?
Evet.
Arkadaş nasıl bir göz varmış bunlarda da ya. Pörtlekler gecesinden mi geliyorlar anlamadım. Gözlere bak.
Hoş geldin Kubat'ım.
He, hoş bulduk.
Kız o kafandaki ne senin öyle?
Kızım saç ektirdim ya.
Ne zaman?
Bugün.
Niye?
Ne demek niye ya? Kendim çünkü.
E hani senin alnın açıktı Kubat'ım?
Yıllardır sakladım senden. Gizledim bunu. Aslında kendim ben. Saçımı buradan uzatıp bu tarafa doğru yatırıyordum ya. Kimse anlamadı bunu. Kendim. Şimdi kendime geldim.
Ay Kubat'ım bunu benden nasıl saklarsın ya? Yani inanamıyorum sana. Yıllarca evliliğimiz bir yalan üzerine mi kurulmuş? İnanamıyorum.
Ya deli deli konuşma. Ne oluyor? Alt tarafı bir saç ektirdim.
Ya Kubat'ım ben seni her halinle seviyorum. Ne olmuş? Niye böyle yaptırdın ki? Saçma sapan.
Seni daha iyi duyabilmek için, seni daha iyi görebilmek için. Allah Allah! Kompleksim var belki.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok.
Ay anam
Ay ben alışkın değilim, alışkın değilim böyle ayakta durmalara. Uhu, tabandan tavana her yerim şişti. <laughs> Ulan bir hostesin karada olduğu nerede görünmüş ya? Fizyoloji bile yani tamamen reddediyor bu durumu.
Ablası, sen yine yarın aynı yerde mi açıyorsun tezgahı?
Kardeşim, sen beni nasıl buldun lan?
Şimdi ablacığım biliyor musun, benim bu seyyar hislerim sayesinde ben yüz kilometre etraftaki diğer seyyarları da görebiliyorum yani.
İyice seyyar kardeşliğine verdik işi ha. Ay yere git, yere git. Kırmayayım tezgahı da kalbini de, hadi koçum naş.
Bak ablası tezgahı aç ama tezgaha gelme, tamam?
Hasta mı ne ya? Allah Allah! Akıllısı beni bulmaz, delisi peşimden ayrılmaz be. Aa, aa belim, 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 belim. Ay kireçlendi her yerim.
Daha güzel olmalıyım. Ceyhun'a güzel görünmeliyim.
E, ablacığım e, daha güzel görünmek için görünmez olabilirsin. <laughs> Ay ben bunu bir tweet, tweet, tweetleyeyim bir ara.
O bencim, az daha zorlarsan eğer senin gerçekten evlatlık olduğuna inanacağım. Neyse, sinirlenmiyorum çünkü güzellik maskemin son halkasına geldim. E, ama burada salatalıklar olacak. O ben.
Ama ablacığım yani ben onları sen doğradın hani biz yiyelim diye sanmıştım.
O ben o salatalıkları sen ye diye doğramadım ama. Seni vatan millet namına vallahi şimdi doğrayacağım ya.
O zaman ben gideyim şu suyumu değiştireyim yani aşağı gideyim yani.
Seyyar kobram. Ah yastığıyla. Ya bu simitçiler eve simit servisi mi yapıyorlar?
Sen eksiktin ha. Aranan kan da geldi sonunda.
Bu işler yüzünden üzgün olduğunu duydum. Koşar adım geldim. Hem de yüz kilometre öteden.
Ha, biraz üzgünüm. Ne olacak? Ne?
Hiç üzülme emekçi kobram. Ben İngilizce öğreniyorum. Yakında elçiliğe girer, elçiye zeval olmaz artık bana varırsın. Kurtaracağım seni bu hayattan.
Defol git peşin! Gün geçtikçe kendimi açıyorum. Üstelik mermi de içeride kalıyor değil mi? Hem kuşu vuruyorum hem bana kalıyor. Ah belim belim ah.
Anneciğim resimleri yaptım. Şimdi suyu dökeceğim.
Aferin kızım.
Bunlara fazla bakma Neriman, hedefimiz aslan.
Anneciğim misafirlerimiz kim?
E bunlar anneannenizin Almanya'dan gelen yeğeni Neriman Hanım, eşi de Kamil Bey.
Hamdi Hamdi.
Ha, Hamdi Bey. E, bunlar da kızlarım, Oben ve Ahsen. E, büyük kızımla kardeşim de yukarıda uyuyorlar.
Dayanamıyorum. Ah senin eteği ne güzelmiş.
O ben, o ben. Ne yapıyorsun sen ya?
Ay ne bileyim ben mutfağa şey edecektim yani.
Tamam kızlar tamam sakin olun. Kardeşim bilerek yapmadı. Önemli bir şey yok geçer.
Aslan da bayağı kalıplıymış.
Bisepsler, trisepsler yerinde yani.
Yandım yandım.
Pardon hayatım. İyi misin?
Yandım diyorum, iyi misin diyorsun Mehveş. Lavaboya gideyim ben.
<laughs> Bizim nazarcılar işe başlamış. Bunu hemen Asalet Hanım'a yollayayım.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.